Dur, bu görüntüler tarihin en hızlı savaş işgaline ait. Nazi Almanyası 1939'da Polonya'yı 3 haftada, 1940'ta Fransa'yı sadece 6 haftada yerle bir etti ve yaklaşık 1,5 ay gibi kısa bir sürede hemen hemen tüm Avrupa'yı işgal etmişti. Peki nasıl başardı? Bu tabii ki Almanların olağanüstü savaş taktiklerinden biri olan Blitzkrieg saldırısı sayesinde oldu. Tanklar yıldırım hızında ilerliyor, uçaklar yukarıdan hızlı bir şekilde bombardımana başlıyor, askerler arkadan geliyordu. Almanların meşhur Stuka bombardıman uçakları korkutucu siren sesiyle düşman birliklerinin psikolojilerini bozuyor ve kaçmasına bile izin vermiyordu. Ama mesele sadece hız değildi. Fabrikalar inanılmaz bir şekilde silah üretiyordu. Koordinasyon kusursuzdu. Birlikte hareket eden tanklar, Stuka bombaları, radyo ile yönlendirilen birlikler. İşte bu yüzden savaşın ilk yıllarında durdurulamaz oldular. Ama unutma, her hızlı yükselişin bir çöküşü vardır. Peki Almanya nerede hata yaptı? Yorumlarda tartışalım.